Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survivor'da kalkan girmeyi anlatacağım. Şimdi bildiğiniz gibi fırlatıcımızı alalım. Buraya kalkan alalım. Buraya da yere basan buton alalım. Bunu buraya koyalım. iki, üç, dört tane. Buna basın, ayak koyun, çıkın. Buna basın, pantolon. Buna basın, bu. Buna basın, kask. Şimdi şundan önüne koyun. Gördüğünüz gibi üstünde hiç kalkan yok. İndim aşağı. Aa, bu yanlış yaptık. Kırıldı. Bir saniye. Neyse, ayağımız pantolon giydik.
Bu, bu kaynadı mı belli olur, beni çağır değil mi?
Bakın giydik kalkanı. Bugünlük bu kadar.